Nasılsınız? İyi bayramlar. Bayramlaşalım mı? Bayramlaşalım mı? Ha? <laughs> İyi bayramlar. Delikanlı hoş geldin. İyi bayramlar. Yok ben seni öpeyim gel. Teşekkür ederim. Senin de bayramın kutlu olsun. Hoş geldin. Hoş geldin. Gel bakalım. İyi bayramlar.
Pardon.
Nereden geldin sen? Elif Rana'yla selamlaştık. Havvani'yle bayramlaştık. Değil mi? Hayır mı? O zaman bir daha bayramlaşalım. Evet, gel bakalım o zaman. Bayramın kutlu olsun. Sen? Albert Yusuf Bilgin. Hoş geldin. İyi bayramlar. Bayramlaşalım mı? <laughs> Teşekkür ederim seninle. Bayramlaşalım mı? Gel bakalım. Sıkışmış çocuk çıkamıyor ki. Hoş geldin. Gel bakalım. İyi bayramlar. Hadi bakalım. İyi bayramlar arkadaşlar herkese. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Evet.
He? Evet, hoş geldiniz.
Sayın Bakanım.
Şöyle bir karşıya bir bakalım bakalım. Bizi bir çeksinler.
Arkadaşlar fotoğraf Yüzünü fotoğraf çekecekler karşıya bak.
Sen katıl tatlım. Tamam, teşekkür ederim. Çocuklar hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Bugün bayram. Ne bayramı?
23 Nisan.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Aferin. Bizim bayramımız yani, değil mi?
Evet.
Evet, hoş geldiniz. Sizinle beraber olmak hakikaten bizim için bayram. Çok mutlu oluyoruz sizleri gördüğümüz için.
Teşekkür ederiz. Bizimki de sizle.
Ah canım benim, çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz tekrardan. Bu bayram biraz tabii üzgünüz.
Evet.
Maalesef çok büyük bir deprem yaşadık. Sizler de daha yakından gördünüz ama inşallah hep birlikte böyle bayramları kutlayarak birbirimize, değil mi? Destek olarak, bir arada olarak bu şeyi atlatacağız, süreci atlatacağız. Yine tekrar sizler okullarınıza döndüğünüz, ailelerinizle beraber olduğunuz güzel zamanlara erişeceğiz. 23 Nisan <clears throat> bizim için çok önemli bir bayram, önemli bir tarih.
23 Nisan 1920 biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisimizin milli mücadele döneminde, yani vatanımızın Kurtuluş Savaşı verdiği dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisimiz açılıyor ve meclisimizin koordinasyonunda, meclisimizin yönetimi altında milletimiz vatanımızı kurtarıyor. Dolayısıyla 23 Nisan bizim için çok önemli. Çok önemli bir tarih olduğu için de Atatürk 23 Nisan'ı Çocuk Bayramı olarak çocuklara hediye ediyor. Neden? Çünkü çocukların 23 Nisan'ın anlamını unutmasını istemiyor, değil mi? Çocukların vatanımızın nasıl kurtulduğunu, hangi şartlarda, nasıl bir mücadeleyle kurtulduğunu unutmalarını istemiyor. O yüzden 23 Nisan bizim için önemli. Sizler büyüyeceksiniz, güzel eğitimler alacaksınız, yiyebilirsiniz. İstersen yiyebilirsin. Beklemene gerek yok. Ben konuşurum senin yerine.
Hayır.
<laughs> Öyle mi?
Hayır, hayır.
<laughs> Peki.
Teşekkür ederim.
Sizler büyüyeceksiniz, güzel eğitimler alacaksınız ve ülkemize, insanlığa çok yararlı, faydalı yetişkinler olacaksınız. Biz de bunun için uğraşıyoruz. Hep beraber size bu imkanı sağlamak için uğraşıyoruz.
Değerli büyüklerim, sevgili arkadaşlar. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 103. yıl dönümünü kutlamak için bir aradayız. Bugün ülkemizin kuruluşundan bu yana en önemli bayramlardan birini kutluyoruz. Bu özel günün en anlamlı geleneklerinden biri olan bakanlık koltuğuna oturarak bu önemli görevi almış olmaktan büyük bir onur ve gurur duyuyorum. Tüm çocuklara bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bizler ülkemizin geleceğiyiz. Bizler geleceğin lideri, yöneticileri, sanatçıları, akademisyenleriyiz. Bu nedenle eğitimimize önem vermeli ve hep birlikte çalışmalıyız. Araştıran, sorgulayan, kendine güvenen çocuklar ve gençler olduğumuz zaman ülkemizi daha ileriye taşıyabiliriz. Sevgili arkadaşlar, bugün burada olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Tüm çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Ülkemizin geleceği için elimden gelen her şeyi yapacağımın sözünü veriyorum. Büyüklerimizin bize gösterdiği desteğe, verdikleri sevgiye layık olacağız. Dünyamız mutlulukla dolsun. Bayramımız kutlu olsun.
Aynı anda birkaç tane açık olmuyor galiba.
Öyle mi? Tamam.
Bir kapatsana.
<laughs> Sen bir kapat bakalım. Evet, şimdi aç.
Yok.
Evet.
Benimki de açılmıyor.
Peki.
Benimki şu an açılıyor.
Tamam, şu an pastamızı da şimdi hep beraber keseceğiz, değil mi?
Evet.
Nice bayramlara.
El salla.
Hadi. Nice güzel bayramlara diyelim mi? Haydi bakalım. Biz bir tane sizinle beraber pastayı kesmiş olalım. Sonra ablalar bize ne yapacaklar?
Tabağa koyacaklar.
Servis yapacaklar, değil mi?
Buraya bakabilir misiniz?
Öyle mi? Siz kardeş misiniz?
Altın
Ha.
belirli günlerde biz zeytinleri toplarız.
Evet.
Pazarda meşhur
Altan zeytin. Evet.
Durmuyor.
Evet. Bu senin. Bu senin. Hadi bakalım.
Bekle.
Bu senin.